Hepimizden bir şey eksik. Hepimizde de o eksikten bir parça var.
Benden sonra ilk kez aileden birinin tasarımı hayat bulacak.
Neden aklım bende Ferit? Ya bana dürüst bir cevap ver. Kalayım. Ya niye susuyorsun Ferit? Söylesene artık.
Dizinin yeni bölümünde Büyük Hanım'ın baskıları ve oyunları devam edecek. Fakat bir yandan Ferit, bir yandan Abidin ona karşı koyacaklardır diye düşünüyorum. Suna'nın hapisten çıkması ailesini sevindirmiş. Fakat Suna Büyük Hanım'ın baskılarından kurtulamamıştır. Seyran yeni bölümde tüm olanları öğrenecek ve hayal kırıklığına uğrayacaktır. Yeni bölümde Seyran kendini işe verecek ve yeni anlaşmalar imzalayacaktır diye tahmin ediyorum. Hem kendi için hem de Korhanlar markası için daha fazla çabalayacak ve güzel işler yapacaktır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.